Heroooo, selam, merhabalar. Ben Doğa. 2024'te çektim. İlk video bu. Umarım yılınız çok güzel başlamıştır. Bugün iki tane far paletini karşılaştıracağız. Hem de ne? Natasha Denona'nın Yucca isimli bu far paletiyle, ki kendisi 2449 TL. Essence'ın Mickey Mouse koleksiyonundan çıkan 01 numara Dreams Are Forever isimli bu far paletini karşılaştıracağız. İnanılmaz bir fiyat farkı var aralarında. Bu 200-300 öyle bir şey. Tam emin değilim. Ama aşağıya açıklamalar kısmına yazarım. Bu iki far paleti aslında renk hikayesi açısından birbirlerine böyle çok çok yakın değiller. Yakınlar ama tamamen aynı renkler var diyemeyeceğim. Ama ben inanıyorum o kadar böyle benzer vibe'da, böyle benzer havada far paletleri ki. Ben inanıyorum birer gözüme, bir gözüme bunu, bir gözüme bununla makyaj yapacağım ve o makyajlar birbirine benzeyecek. Öyle düşünüyorum. <laughs> O zaman önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram ve TikTok hesabım var. İkisinin de adı aynı. Bir göz atarsanız çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Öncelikle şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Mikrofon aldım. <laughs> Ama şu anda da burada oturduğum yer bayağı yankı yapıyor. Sesle ilgili nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Çok yankı yapıyor. Ben bile konuşurken rahatsız oluyorum. Ama biz olaya geçelim. Aynı zamanda hava kararmak üzere. O yüzden de mecburen ışığı arttıracağım. Biz artık olaya gelelim derim ben. Çok konuştum. Natasha Denona'nın Yucca isimli far paletini yakın bir zamanda beraber denedik. Şöyle bir renk hikayemiz vardı. Ben bu far paletini aldığımdan beri bunu kullanıyorum. Gerçekten çok başarılı, şahane. Natasha Denona bu I Need a Nude diye daha böyle günlük kullanıma uygun renkler. Bunlar da günlük kullanıma uygun ama onda hiç yani yeşil meşil hiç yok. Dümdüz böyle direkt günlük kullanım nötr renkler. Burada birazcık daha yeşiller, daha çeşitli makyajlar yapabileceğiniz değişik renkler yer alıyor gördüğünüz gibi. Bunları çıkarttı. Mini Starlet diye bir far paleti çıkarttı. Benim alıp kullandıklarımdan bahsetmiş olayım diye. Onda çok fazla fark edemedim ama formülasyonunu birazcık daha geliştirdiğini söyleyebilirim. Eski formülasyonu da gayet iyiydi ama şu anki de akıyor yani. Buradaki ışıltılı formülasyonlar, şunlar birazcık daha yeni Natasha Denona için. Gelelim Essence'ın Mickey Mouse koleksiyonuna. Bu koleksiyonunda bir iki tane ürününü gene beraber denemiştik. Şöyle bir renk hikayesi var. Sonunda yan yana koyuyorum. O kadar çok konuştum, bahsettim ki. <laughs> Bu arada annemin evindeyim. Yanıma fırça almayı unutmuşum. Annemdeki fırçalar inanılmaz kısıtlı. Tek bir fırçayla her şeyi sürdüm. O yüzden biraz garip gözüküyor makyajım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle paletlerin birbirlerine çok benzeyen renkleri var.
Ama tamamen aynı renk hikayesi ya da işte bu bunun muadilidir diyemeyiz. Ama bizim buradaki amacımız zaten inanılmaz fiyat farkı olan iki markanın paletlerini karşılaştırmak ve bu Mickey Mouse benim bu sene denediğim en iyi far paletlerinden bir tanesi. Dolayısıyla da kendisine çok güveniyorum. Mesela renkleri birbirinin yanına swatchlamak kadar birbirine benziyor değiller. Ama benzer olduğunu düşündüğüm renkleri swatchlayacağız. İşte bir gözüme birini, bir gözüme birine makyaj yapacağız falan filan. O zaman let's do it. Bir de bunların yanında aynı zamanda bu Natasha Denona Yucca paletini çıkarırken Macro Tech Eye Crayon isimli bir göz kalemi koleksiyonu var Natasha Denona'nın. O koleksiyona da yeni renkler kattı. Bunlardan bir tanesi de Camu Camu isimli bu sarı renk. Biz bunu sizinle zaten beraber denemiştik. Şöyle bir sarısı var. Ben dedim ki madem bununla Essence'ı karşılaştırıyorum, hazır elimdeymişken bu göz kaleminin de bir muadilini bulmaya çalışalım daha uygun fiyatlı. Benim elimde 3 tane sarı göz kalemi var. Bunlardan bir tanesi Maybelline'in Tattoo Liner'larından Citrus Charge rengi. Bir tanesi Golden Rose Beauty'nin, bu Golden Rose'un daha böyle genç ve daha uygun fiyatlı ürünleri olan Colourpop Eye Pencil serisinden 04 Charm Yellow. Ve son olarak Show by Pastel'in Show Your Game serisinden 401 numara. Bunların hepsini ben denedim. Aslında hangisinin daha iyi muadil olduğuna kararımı vermiş durumdayım. Bakın bu Golden Rose'un, bu Camu Camu Natasha Denona. Gördüğünüz gibi Golden Rose'unki rezinki <laughs> bayağı turuncu kaldı. Show by Pastel'in rengi daha açık. Çok daha açık kaldı. Ben en yakın Maybelline'in Citrus Charge'ının olduğunu düşünüyorum ki bu da tamamen aynı değil. Ama hani gözümün içine falan uygun, neresine uyguladığıma bağlı olarak benzer görünürler diye umut ediyorum. Ben de daha önce ikisini böyle yan yana işte aynı göz makyajında vesaire denemedim. O yüzden bu ikisini de karşılaştıracağız. Evet, çok benzemiyorlar ama ya bayağı da sarı göz kalemim var çünkü. Hani desen ki bak şunu alsaydı o da yani. <laughs> Şimdi nasıl başlasak bu işi bilmiyorum. Ben de var ya bu paletleri dedim ki sürekli size dedim ki karşılaştıracağız, karşılaştıracağız. Sonra geldim eve baktım o kadar da benzemiyorlarmış. <laughs> Ama gerçekten çok benzer renkler var. En azından mat far formülasyonuyla ışıltılı far formülasyonu. Çünkü bir şey söyleyeyim mi size? Bu Mickey Mouse koleksiyonunun bu paletinde en azından bir ışıltılı far formüle etmiş ki Essence. Gerçekten demiş ki ben de bu işi yapabiliyorum. Yani her paleti bu kadar güzel değil çünkü. Şimdi şöyle bir düşüncem var. Essence'daki bu Road Trip isimli bu yeşil renk ile Natasha Denona'nın paletindeki bu fosforik kamu kamu. Aslında şöyle baktığınız zaman ve swatchladığımız zaman birbirlerine çok benzemiyorlar. Bu çok net olarak çok daha koyu bir yeşil. Ama katlanma bölgeme sürdüğüm zaman bence çok benzer görünecekler. Onun sebebi de bu kamu kamunun katlanma bölgesine çok yeşil gibi görünüyor olması. Bu arada bu far paletini denediğimiz videoyu seyrettiniz mi bilmiyorum. Ama o videoyu seyrettiyseniz eğer bir şeye dikkat etmişsinizdir. Ben bu kamu kamuyu katlanma bölgeme sürmüştüm ve demiştim ki çok fıstık yeşili görünüyor. Onu göz içlerime uyguladım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bu renk göz içlerine uygulanması gereken bir renk. Neyse, ben şimdi bunu alıyorum. Sol tarafıma Natasha Denona uygulayacağım. Natasha Denona'nın kamu kamu rengini katlanma bölgeme geçiyorum. Bu arada dediğim gibi fırçalar olmadığı için olduğu kadar uyguluyoruz. Bu fırçalar da kötü değil ama iyi de değiller yani. Eclipse'in çok eski fırçaları. Benim eski fırçalarım. Mickey Mouse Essence'ın koleksiyonundaki koyu renkli ama bu daha pigmentli. O da çok pigmentli olmadığı için benzer dururlar diye düşünüyorum ama göreceğiz tabii. Bakalım. Yes. Essence. Evet, Essence'ın içindeki turunculuğu görüyor musunuz? Biraz böyle turunculuk çıktı içinden. Gördüğünüz gibi iki renk arasında bayağı bir fark var. Bu arada bu UFO değil. Işığı açtım. <laughs> Herhalde direkt olarak böyle kafamı hiç oradan çekmezsem sizi rahatsız etmez diye düşünüyorum. Hava bayağı karardı çünkü. Bakar mısınız bak. Bu ne kadar yeşil görünüyor. Evet. Ama gene de böyle şöyle bakıyorum bir. Hani çok da şey olmadı yani o kadar da. Ne bileyim. Burada Flex isimli bir adet kahverengimiz var. Bu Mickey Mouse paletinde de iki tane kahverengi var aslında. Şu daha çok benziyor gibi geliyor. Aynen. Ama bu da daha açık. Bu Mickey Mouse, bu Natasha Denona. Bu Mickey Mouse paletindeki diğer kahverengiyi de swatchlayalım. Aa, o da benziyor. Bu ikisini karıştırsam buna benzer bir renk elde edebilir miyim acaba? Önce Natasha Denona tarafını bir sürelim. Şöyle dış kısmına hafifçe uyguluyorum. Hani sadece performansını görmek açısından. Yoksa hani aslında illa dışını koyu yapalım falan çok önemli değil. Ama hani istiyorum ki en azından bir tane açık ışıltılı, bir tane koyu ışıltılı, bir tane açık mat, bir tane koyu mat denemiş olalım. Performansları o şekilde karşılaştıralım. Şöyle hafifçe karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça pigmentli bir renk. Önce bir şu en koyu olan şu Explore rengini aldım. Bir onu uygulayayım bakayım.
Oo, bayağı benziyorlar. Bayağı benziyorlar. Direkt bunu uyguluyorum. Bir şey söyleyeyim mi size? O kamu kamuda uğradığım o şey, lan bunlar acaba birbirinin muadili olamayacak mı düşüncemden şu anda biraz vazgeçtim. Çünkü bence şu anda baya baya aynı makyajı yapmışım. Aynı paletle aynı makyajı yapmışım gibi görünüyor gayet de. Bence öyle. Bence öyle. Buradaki bu paletteki bence en güzel renk. Bunun adı ne? Evergreen rengi. Yani sadece bu paleti alma sebebim olan renk bu renk. Şimdi bu renge uygun Natasha Denona far paletinde renk bulmaya çalışacağım. Bu şu nasıl? Bu hiç olmadı. Şunu deneyelim. Ha, bunlar sanki biraz uydu gibi. Şu Plantasia rengini deneyelim. Oh! Yes! Bir dakika. Biraz ton farkları var. Ama bence mantıklı. O yüzden de Natasha Denona'daki şu Plantasia isimli rengi alıyorum. Şöyle göz kapağıma fıt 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 yapıyorum. Neler oldu değil mi? <laughs> Buradaki Evergreen'i alıyorum. Aa, yansımaları çok farklı. Evet, yansımaları çok farklı ama ikisi de çok güzel değiller mi sizce de? Aa, çok da farklı değil ya. Bakın. Ama formülasyon nasıl benziyor? Bence duruşları çok benziyor. Sadece bu şimdi aynı rengin bu turunculu ışıltılısı gibi, bu yeşil ışıltılısı gibi. Ama onun dışında bence çok benziyorlar. Formülasyon olarak bence çok benziyorlar. Ne düşünüyorsunuz? Valla ben bayağı benzettim. Gayet de evet. Gayet de evet. Aynen öyle. Kesinlikle. Kendi kendime bir şeyler söylüyorum ama hadi bakalım. Zaten onun dışında da açıkçası böyle birbirinin yan yana sürdüğümde acayip benzeyecek çok fazla bir renk yok. Ama tonlar, yani ton farklılıkları var. Onun dışında far paletinin swatchları vesaire birbirine oldukça benziyor. Bakın şurada bazı renkler denedim. Görüyor musunuz? Bunun bazıları işte <laughs> Bazıları Natasha Denona far paletinden, bazıları Essence'ın far paletinden. Hani sanki aynı far paletini swatchlamışım gibi durmuyor mu? Bence birazcık öyle. O açıdan düşündüğüm zaman bunun çok iyi bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda bence formülasyonlar inanılmaz birbirlerine benziyorlar. Bakın ikisini de parmağımla sürdüm. İkisinde de gördüğünüz gibi birazcık dökülme, aslında parmağımla sürmemden kaynaklı bulaşma oldu. Koyu renkleri sürdüm dışarıya. Herhangi bir dökülmesi yok. İki formülasyon da gerçekten çok çok başarılılar. Kesinlikle bu far paletinin ben benzer makyajlar yapma açısından ve formülasyon açısından Natasha Denona'nın Yucca paletine çok iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Evet, yansımaları birazcık birbirinden farklı. Ama bence o kadar olur. Bu paletin bir eksiği var ki, yani eksik demeyeyim ama en azından şu anda karşılaştırma imkanı bulamadığım bir şey var. O da çok fazla koyu renkli ışıltılı far olmaması. Çok fazla koyu renkli ışıltılı far olmadığı için o far formülasyonunu karşılaştıramıyorum. Çünkü bunlar koyu gözüküyor mesela ama kesinlikle değiller. Hiç koyu renkli değil bunlar gördüğünüz gibi. Bakın bu mesela nasıl turuncumsu. Bundaki acaba üzerine biraz çok saçma bir şey mi yapmış olurum sizce? Şunu biraz üzerine şöyle şöyle ekliyorum. Hani bunun da turuncu yansımaları var, bunun turuncu yansımaları yok ya. Daha çok benzer diye düşündüm. Ki bence biraz oldu. Bir şey söyleyeceğim bak, şu anda baktığım zaman sanki sadece ışık buraya farklı geliyormuş gibi gözüküyor. Onun dışında gayet de aynı gözüküyorlar bence. Nasıl? <laughs> Gözümü kapatınca kendim göremiyorum. Hadi. <laughs> Neyse şimdi şöyle bir şey yapacağız o zaman. Bir de sarı göz kalemlerimizi gözümüzün içine çekeceğiz. Çünkü başka türlü güzel görüneceğini düşünmüyorum. Natasha Denona tarafına Natasha Denona'yı çekeceğim. Gayet sürümü kolay. Bayağı pigmentli. Bu tarafı da Maybelline uyguluyoruz. Bence çok benziyorlar. Ve ikisinin de uygulaması gerçekten çok çok rahat. İkisi de gayet pigmentliler. Renkleri çok birbirine benziyor. Maybelline'in Tattoo Liner'ı da inanılmaz kalıcı. Belki kamu kamu Natasha Denona birazcık daha kalıcıdır. Onun dışında bence hiçbir farkları yok. Bence çok iyi gidiyoruz ha şu an. Bu dışa uyguladığım kahverengi vardı ya, o kahverengiyi, evet, onları tekrar gözümün dış kısımlarına uygulayacağım. Gene bunu da iç kısımlara uygulamayı düşünüyorum. Maskaramı da süreyim, bir geleyim. Ondan sonra beraber bir paletleri değerlendirelim. Geliyorum.
Evet, makyajımı bitirdim, geldim. Bence şöyle bir baktığınız zaman demezsiniz hocam. Bunların ikisi farklı palet demezsiniz. Demezsiniz. Göz altlarıma da tamamen aynı adımları uyguladım. Yalnız şöyle bir şey yaptım. Gerçekten öyle renkler birbirine çok daha benzer oldular. Buradaki Evergreen rengiyle şunu beraber uyguladığım zaman Natasha Denona'nın Yucca paletindeki Plantasia renginin oldukça benzeri, benzer yansımaları olan, içerisinde birazcık turunculuk barındıran böyle yeşilimsi bir altın elde edebildim. <laughs> Yani demek ki atla deve değilmiş. <laughs> Yani neyse, bilmiyorum bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence yani Yucca paleti, beni biliyorsunuz. Eğer kanalımı takip ediyorsanız biliyorsunuz ki ben far paletlerini çok seven bir insanım. Tabii ki de 2449 TL, 2500 lira bir far paletine vermek için inanılmaz yüksek bir fiyat. Yani bu para olup olmamasıyla alakalı bir şey değil. Vermek istemiyor da olabilirsiniz yani. <laughs> Hani gayet iyi anlıyorum. Benim de mesela bu ilk büyük Natasha Denona far paletim. Ben de hakikaten bu zamana kadar bu paletlere bu kadar para vermek istemedim. Çok güzel bir palet evet ama çok fazla para. Mickey Mouse paleti baktım 299 lira 95 kuruş imiş, tam olarak 300 lira diyelim. 300 lira ya, inanılmaz bir fiyat farkı. Göstermedim. Gerçekten çok fazla bir fiyat farkı. Şu anda tam aklımdan çarpamıyorum ama ben bu Mickey Mouse'un formülasyonuna bayıldım. Şurada kullandığım ışıltılı renk özellikle çok benzer bir formülasyona sahip. Natasha Denona'nın far formülasyonlarının hepsinin isimleri var. Ben hangisine benzettiğimi söyleyeyim. SF ne oluyordu ya? Neyse bilmiyorum. <laughs> Çok güvenerek söyledim ama şu an elimin altında bilgisayar vesaire olmadığı için bakamıyorum. SF. Bilmiyorum. Natasha Denona'nın kendine özgü ve çok çeşitli far formülasyonları var. Gerçekten çok başarılılar. Mickey Mouse koleksiyonundaki bu renginde buna çok yaklaştığını düşünüyorum ben. İkisi de aynı tane tane böyle işte duokrom, monokrom, çeşitli yansımaları olan çok başarılı renkler. Parmakla uygulamanın çok daha uygun olduğunu düşünüyorum her iki palet içinde ışıltılıları. Onun dışında gayet iyiler. Dışına uyguladığımız mat farın gerçekten uygulama kolaylığı açısından hiçbir fark olduğunu düşünmüyorum. Şöyle sadece Essence'ınki birazcık daha fazla, şuradaki kahverengiden bahsediyorum. Daha pigmentli. Daha pigmentli olduğu için daha kontrollü, yani böyle daha çok dikkat ederek, çok pigmentli olduğundan hani dağıtmasını çok zor hale gelmesini önlemek için daha az alarak uygulamak gerekiyor. Ama öyle inanılmaz da hani uygulaması zor değil. Sadece ikisini karşılaştırdığım zaman en fazla böyle bir fark söyleyebilirim. Onun dışında birbirlerine oldukça benziyorlar. Uygulama kolaylığı açısından da pigmentasyon açısından da formülasyonlarının birazcık birbirini andırdığını söyleyebilirim. Ve şöyle bir şey fark ettim. Bu Natasha Denona'nın Creamy Matte dediği, işte CM ile gösterilen Creamy Matte, kremsi mat diye bir formülasyonu var. Swatch'undan çok fazla belli olmamakla birlikte Bu Mickey Mouse koleksiyonundaki bu mat farda, tamam toz bir far bu ama kesinlikle bu da kremsi. Formülasyonu da çok benziyor. Ya şu an bilmiyorum, hani bir şey keşfetmiş gibi hissediyorum kendimi ya. Bunun formülasyonu, mat formülasyonu da, bazı ışıltılı formülasyonları da, hatta belki sadece bu. Ama gene de yani Natasha Denona'ya inanılmaz benziyor. Acayip benziyor. Ya ben galiba dayanamayacağım ve bu Mickey Mouse koleksiyonun diğer far paletini de alacağım. Çünkü merak ettim, o da mı böyle? Eğer benziyorsa Natasha Denona'nın başka bir paletiyle de onu karşılaştırabiliriz. Renk hikayesi benzer olan. Mesela buradaki bu yeşil renk, katlanma bölgeme uyguladığım yeşil renkle buradaki sarı pek benzemiyorlar. Renk olarak da benzemiyorlar. Yani formülasyon olarak da çok benzemiyorlar. Çünkü bu çok kremsi değil. Buradaki gene creamy matte formülasyonu bu pek kremsi değildi. O yüzden onları çok benzetemedim ama kahverengi gerçekten formülasyon açısından da benziyor. Ki bunun matları da genel olarak kremsiler. Ben sadece zaten bunu çok başarılı bulmamıştım bu palette. Ama çok kötü de değil. Yani uygun fiyatlı bir far paleti için hiç kötü değil. Ya şu palet var ya, gerçekten kullandığım en iyi uygun fiyatlı far paleti olabilir. Bak bugüne kadar o kadar söylüyorum. İnanılmaz başarılı. Gördüğüm en iyi far formülasyonlarından bir tanesi bu Mickey Mouse far paletinde var. Ben demiyorum ki hani bunu almayın, bunu alın demiyorum. Çünkü yani ne bileyim mesela buradaki renk inanılmaz başarılı bir renk. Gerçekten çok çok güzel. Bakar mısınız? Mesela bu palette yok o. Yani ya da başka bir sürü rengi bu palette bulamıyorsunuz. Ama olay sadece renk hikayesi değil. Gerçekten hani bu far paletinin çok yüksek fiyatlı olduğunu düşünüyorsanız, almayı tercih etmiyorsanız eğer, bebek. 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 Ben demiyorum ki bunu kullanacaksınız ve Natasha Denona far formülasyonu tecrübesi yaşamış olacaksınız ama çok yaklaşacaksınız yani. Gerçekten öyle. Hakikaten çok çok başarılı. Çok başarılı. İnanılmaz beğendim. Yani o kadar çok, çok mutluyum ya şu an. Çok mutluyum <laughs> yani şu an. Çok benziyorlar. Makyaj da çok benziyor. Gayet benziyor. Yani aşağıya tabii ki yorumlarınızı bekliyorum ama bence benziyor. Göz kalemlerine bakacak olursak, yani gördüğünüz gibi bir ufak bir şey farklılığı var yani. Kalite farkı var. Burada hani gerçekten fark ediyorum. Hani bu biraz daha parçalı görünüyor. Bu çok daha bütün görünüyor. Kayıp gidiyor vesaire ama gene de çok iyi bir alternatif. Bu 123 lira falan Watsons'ın sitesinde. Bu Macrotech'ler 869 TL idi en son baktığımda, eğer değişmediyse o civardalar. Yani 8 kat fiyat farkı var ki bu indirime de giriyor bir de. 60 liraya falan, 60-70 liraya alınabilir bu. Öyle düşünün. Yani 10 katı fiyat farkı var. Daha bile fazla. Dolayısıyla da bence yani hani Hani. <laughs> Gerçekten öyle ama tabii ki Natasha Denona'nın Macro Tech'leri bayağı iyiler. Ya şimdi bunları karşılaştırırken göz kalemi o kadar ilgimi çekmedi şu an. Çok da karşılaştırmak istemiyorum onları. Bunlar şahane gerçekten. Var ya, çok güzel bir alternatif. Kendimi bu açıdan tebrik etmek istiyorum. Fiyat farkı düşünüldüğü zaman şahane bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Hani ama bunda turuncular var falan. Turuncuları da başka paletten bakarsınız, alırsınız, kullanırsınız yani. Bebeksi olmuş. Kesinlikle sonuna kadar öneririm. Bu far paletini bulduğunuz yerde kapın. O kadar söylüyorum. Ya bunun için de aynı şeyi düşünüyorum ama hani bu bir koleksiyon ürünü. Dolayısıyla sınırlı sayıda olduğunu tahmin ediyorum. Dolayısıyla da çok fazla uzunca bir süre satışta olmayacaktır. Öyle. Siz ne düşünüyorsunuz bu karşılaştırma hakkında, bu iki far paleti hakkında? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.